Merhaba arkadaşlar, bugün babamla birlikte boyama yapacağız.
Evet. Nasıl bir boyama yapacağız?
Gözü kapalı boyama challenge yapacağız.
Evet, gözü kapalı. Ben bilmiyorum ama hadi bakalım nasıl olacak.
Ben babama oyun oynarken birazcık öğreteceğim.
Hadi bakalım şimdi nasıl yapıyoruz?
Şimdi burada kurşun kalemimiz var.
Kurşun kalemlerimiz. Ha.
Bunların içinde bakın şöyle bir sürü var.
Hua! <laughs> Evet.
<laughs> Burada pastel boyamız var çocuklar için. E,
Biz hangi boyalarla yapacağız challenge'ı? Peki.
Ee, ilk başta bence şununla yaparız.
Tamam hadi.
Bir de büyük boy keçili kalemimiz var. Biz ilk büyük boy keçili kalemden başlayacağız.
Evet.
Bu arada kitabı göstereyim almak isteyenler varsa diye.
Kitabı da göster. Evet.
Şöyle seviyesi de var. Uçaklı var, hayvanlı var, bir de balıklı var.
Tamam. Şimdi ilk gözümü ben mi kapatacağım gözümü?
Biz kalemli. Evet, göz bandım var mı bilmiyorum ama bir yerde vardı galiba.
Nasıl olacak? Yo, böyle yaparız.
Yok, biz onu çöpe attık.
<laughs> Tamam, böyle yaparız.
Ben onu boyamıştım.
Şimdi ilk ben mi seçiyorum?
Evet, ilk ilk bir boyamamızı seçelim.
Hangi neresini boyayacağız? Önce onu göster.
Dur babam, ilk en başa bir al. Şuradan başlayalım. Ben bunu boyadım.
Her tarafı da boyamışsın ya. Buralar olmaz.
Şunları kalemlerimi denemek için boyamıştım.
Tamam.
Bir saniye, şuraya bir şeyim düştü de.
<laughs>
<laughs> Bir taraf. Ben bence
Bir şeyi. Heh, burası olabilir ben. Ama burası çok ya.
bence bir deneyelim ilk. Bir bakalım nasıl var.
Tamam. Bu sayfa tamam mı?
Olsun, bir inceleyelim bir.
Ha, inceleyelim. Tamam.
Sonradan olmaz. Bak bunu da boyadım.
İnceleyecekmişiz.
<laughs> Bunu da boyadım. Bu olmaz. Bu çok çok.
Çok karışık.
ı-ı. Bu seninki çok karışık. Bu da olmaz.
Bak ne yapalım biliyor musun bence?
Ne yapalım?
Şimdi her sayfada aa burası olabilir. İki tane araba var.
Ama
Oraya gerek yok. İki araba var. Alttaki benim olsun, üstteki senin olsun.
ama biz bu ama böyle biz boyarken elimiz geliyor. Nasıl yapacağız onu?
Ha doğru. İşte
Bak, aa bu güzelmiş ama olmaz.
sayfada. Aa bu güzel. Tamam.
Benimki ince detay.
Benimki de çok ince.
Nasıl yapacağız?
Anlaşamadık.
Ben de gel gel geri eski yere gidelim. Bak şu, dur neredeydi o yer?
Bir burada burada.
Bence bu güzel, bak seninki parlıyor.
Tam burada ben bunu boyarım. Burada da sen bunu boyarsın o zaman.
Tamam ama benimki birazcık zor bitecek.
Bunları boyamazsın sen. Bunları boyayabilirsin. Ya da ikisini boyayabilirsin.
Olsun ben. Ya da bak şöyle de yapabiliriz. E, sen az geldik. Biz seçtik boyamalarımızı.
Evet, sonunda seçebildik.
İlk e, arkadaşlar bakın şu çiftçi benim. Bu korsan da babam. Babam zaten babam zaten korsan.
Ben korsanım. Aa. Evet.
<laughs> E şimdi.
Şimdi ilk challenge'e ben başlıyorum. Gözümü kapatıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Oradan boya seçeceğim.
Tamam, şimdi ben sana uzatayım.
Tamam.
Karıştırayım mı?
Karıştırma, ben bakmıyorum oraya.
Tamam.
Evet.
Kapa şimdi.
İlkini seçeceğim. Nerede?
Seç bakalım.
Burada mı?
Burada boya var.
Burada mı?
<laughs> Ya beni.
Tamam, burada. İlk bunu alıyorum.
Tamam. Oo güzel.
Hangi renk acaba?
Bir de şunu alayım.
Üç kalem seçiyoruz bu arada arkadaşlar.
İki oldu. Bir de
Son bir tane seç.
şunu alayım.
Aa!
Ay.
<laughs> Lacivert.
Bunların ikisi aynı. Keşke sarı alsaydık orada.
Lacivert mor.
Sakalları sarı yapardık. Şimdi sen bana veriyorsun.
Lacivert mor pembe. Lacivert mor pembe var.
Tamam, gözlerimizi kapatıyoruz.
Kapattım. Şu. Şurada üç kalem var. Şimdi ortadan.
Tamam, bir.
Bir. Şu. İki.
İki. Tamam, onu alırız sonra.
Tamam. Şimdi de şu.
Oo, Elif Hanım, o kalemi yerden alır mısınız? Kaybol. Hemen gel.
Baba ama bu bu boyamıyor ha.
<laughs> Boyamıyorsa onun tonunda kırmızı alabilirsin.
Bence bak şöyle yapmamız lazım orada da. Bunu bırak. Bunu da bırak. En baştan seçeceğim.
Tamam, en baştan seç. Koy.
Koydum.
Elif Hanım en baştan seçmeye karar verdi.
Hayır öyle değil baba yani. Bunlar geri bende duracak. Ben yine seçeceğim.
Tamam, seç hadi bakalım.
Neyse en baştan seç.
Seç hadi. Kapat gözünü. Gözünü hiç açmıyorsun.
Kapatalım. Tamam. Şurada ilk bir tane var. Dur.
Hangisini alacaksın?
Hmm, şu en başa gideceğim. Orada üç var. Ortadan aldım. Değil mi?
Hayır, ortadan almadın.
Ya!
<laughs> İşte bu.
İstediğim renk.
Kahverengiyi çok istiyordu, olmadı.
Ben seni kandırdım. Ben bu renkleri istiyordum.
Evet, şimdi bizim renklerimize bakın. Benim renklerim bunlar. Elif'in renkleri bunlar.
Benimki sarı gri, e, koyu yeşil.
Şimdi boyama, boyama challenge'ımız şu anda başlamış bulunmaktadır.
Ah, babamın rengi.
Hemen birazdan sonuçları söylüyoruz.
Ama benimki <laughs> geldik arkadaşlar. Şimdi boyamaya başlayalım. Benim küreğimden mi başlasam?
Ha, bir de çok taşırmak yok boyaları, ona göre.
Evet, yoksa challenge'ı kazanamayız.
Hızlı bitireceğim diye.
Kazanmak ve kaybetmek de var, haberin olsun baba.
Evet.
Bence ben kazanacağım. Ve birazcık daha çok gözükmüyor.
Ben mi gözükmüyorum?
Çok geldik. Hadi devam edelim. Hmm, birbirimize bakmak yok.
Ne bu, sınava mı girdik? Boya yapıyoruz.
Olsun.
Birbirimize nasıl bakmayacağız?
Birbirimize bakmak yok. Arkadaşlar e, boyadığınız şeyi ilk böyle kenarlardan başlayıp içe giderseniz en azından daha çabuk biter ve hiç taşınmazsınız.
Evet, hiç taşırma olmuyor o zaman. Daha çabuk bitiriliyor.
Bir de böyle yanlara e, içe boyuyorsanız geçince yanlarda yavaşlayın, öyle birazcık daha taşıyor.
Evet.
Babam öğretti bana.
Ben mi öğrettim?
Evet. Şu kenarlardan başladım ben çünkü.
Bak baba, kenardan başladım.
Yani bu işler çok zor ya. Siz nasıl boyuyorsunuz bunları ya?
Çünkü bazıları böyle videoyu durdurup yapıyor ama biz durdurmayacağız.
Videoyu durdurmadan mı yapacağız biz?
Evet.
Aa. Bitmez ki bu.
Biter biter, boş ver.
Ben şimdi mor boyayacağım ya.
Ana. Seninki çok güzel olmuş baba şurası.
Neresi güzel? Hiç iki tane rengim var birbirine benzeyen.
<laughs> Ben yine aynı renkleri seçmişim iki tane.
Şans. Bak iki tane aynı ton rengim var. Biri mavi, biri mor. Aynı baksana.
Bakayım aynı. Yok, aynı renk boyamıyor. Çok güzeldi boya.
Evet.
<laughs>
Bir de hareket yapıyor. Biraz hızlı boyar mısınız Elif Hanım?
Çok güzel boyuyor.
Teşekkürler Elif Hanım.
<laughs>
Ben de dalga geçiyorsun değil mi? Çok güzel boyuyorum diye.
Evet, çok güzel.
Hı.
<laughs>
Şurayı da mor yapsak.
Benim YouTube kanalım var, haberiniz olsun.
Evet, takip edin bu Elif'i.
<laughs> Cadı Elif.
Prenses Elif.
Prenses Elif.
Prensessin tabii. Şimdi
Benim sarım.
kuşları da mor yapacağız mecburen.
Ben ilk çocuğumu bitireceğim.
Ben şimdi bir boyayla nereye, ne, nereye kadar boyayabilirim ona bakıyorum önce.
Ay, mama. Üzülme.
Senin renklerin çok güzel. Üzülme mi? Ben üzülmüyorum ki.
Hmm.
Benimki daha güzel olacak çünkü.
Hayır, benimki.
Görürsün. Görürsün bak.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar, bunu YouTube kanalıma atacağım. Kiminki daha güzelse onu yorumlara yazın bakayım.
Hadi. Benimki daha güzel bence.
Bence benimki daha güzel.
Ya buraları biraz hızlı mı geçsek acaba? Sıkılmazlar mı izlerken?
Neden sıkılsınlar canım? Birazcık hareketlenseler.
<laughs> Ne yapacaklar?
<laughs> Evet.
Oyun mu oynayacaklar burada? Evet, kalkın ayağa.
Ben çünkü ben çünkü oyunu oynarken ay oyun oynarken ben çünkü çizgi film izliyorum.
Evet.
<laughs>
Bir elinde telefon, bir elinde çizgi film. Boya yaparken de izliyorsun, değil mi? Herkes müzik dinler, bu çizgi film izliyor.
Buraya <laughs> Yakında gözlerim bozulacak ama neyse. Bozulsun, ne yapayım, telefondan önemli mi?
Ya bu ne kadar zor iş ya.
İstediğimiz kadar boyayız. Öbürünün başka bir videoda devam ederiz bence. Öyle de olur. Değil mi baba?
Ben bitirmek üzereyim. Ben söyleyeyim sana. Benim az kaldı.
Bakayım. Bak benimki de az kaldı.
Benimki çok az kaldı hem de. Şimdi ayakkabıların altı pembe olsun. Sanki böyle pembeden bir şey yapmış.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Babam seninki birazcık güzelmiş. Şurada papağan var onda. Evet arkadaşlar biz biz birazcık boyadık ama babam beni geçiyor.
Ay, çok yorulduk. Evet, şu anda ben kıyafetteyim. Kıyafete değişik bir hava katacağız.
Ben de pantolonu
Yeni korsan stili.
ben de pantolonunu yaptım ve nokta nokta koydum. Arkadaşlar benim kalemlerim hiç renk vermiyor. Bakar mısınız?
Ama challenge olması bu değil mi? Böyle challenge oluyor ama.
Evet. Evet, üzülmüyorum ama yani. Olmaması lazım böyle bir şey. Arkadaşlar bak şuradan gittim şöyle üç tane bir yaptım gittim ortadan seçeceğime yandan seçtim ya.
<laughs> Yani çakallık yaptın değil mi?
E, çakallık yapmadım. Yanlışlıkla oldu o. Cidden
Çakallık ne demek? Kurnazlık mı demek acaba?
şunu şunu alacağını şaka yapıp onu almışsın demek.
Evet. Şaka yapmak.
Öğretmen bazen öğretiyor. Çakallık ne demek? İspiyonluk ne demek?
Sakallarımıza da şöyle bir hava katalım.
Ben ya ben
Evet, benim resmimi beğenenler, ee, ne yapsın? Yoruma bir yazsın.
baba
Elif'in resmini beğenenler yoruma iki yazsın.
iki.
Tamam.
Ya baba ben bunun saçına dalga verecektim. Aslında nasıl dalga veriliyor biliyor musun? Şöyle boyayınca dalga veriliyor.
Çizik çizik mi? Nasıl oluyor?
Hayır.
Yani benim sakala yaptığım gibi mi?
Böyle böyle. Evet.
Ya olsun. O zaman onun başka bir şey. Bak bunlar beyaz olabilir. Haberin olsun. Bunlar iskelet çünkü.
Şuraları şuraları beyaz bırakacağım, şuraları siyah.
Her tarafı beyaz yapabilirsin. Onlar iskelet. Onların boyanmadığı zaman bile yanında bak bu kemikler de beyaz olabilir. Ama taşları boya bence.
Taşları boyayacağım. İyi ki griyim var ha.
İyi ki grisi var. Evet.
İyi ki yani taşları hangi renk boyayacağım? Yeşil mi?
Bu da şans yani. Gri'nin olması çok şans sende.
Ama kahverengi daha yakışırdı bence. Sonra arkadaşlar
Ama o taşlar şey, e, deniz kenarındaki taşlar olduğu için gri de olabiliyor.
gri de olabilir.
Ya bu rengim çok kötü ya.
Arkadaşlar bu arada bu bitince pastel boya geçiyoruz. Pastel boya bitince kurşun kaleme geçeceğiz.
Evet, bir dahaki videolarımızda da pastel boyayla ve kurşun kalemle de videolarımız olacak.
Baba bence ne yapalım biliyor musun? Bugün şu video bitmeden yine bir tane bunu yapalım videoda. Kurşun kalem. O zaman da
Şimdi yapalım o zaman. Nasıl olsa renklerimiz az bizim.
ama arkadaşlar ama biz biz bunu boyamadık.
İki tane kurşun kalem seçelim. İki tane. Yok yok, bu, aynı bunlara devam edeceğiz biz.
Hı.
Gene.
Ama kurşun kalemle.
Kurşun kalem. Şimdi sen ama onları boyaman gereken yerleri boya.
Ama olmaz ki.
Olur, niye olmasın?
Baba zaten çok az kaldı. Bunların bir ben iskeletleri beyaz bırakacağım. Sen de e, ş-
Benimki bitti gibi. Bende iki tane dokunuş kaldı. Söyleyeyim ben.
ama babam benimki çok kötü.
Evet. Elif ağlamaya başladı ya. Ben mi kazanıyorum acaba?
Ama benim
Aralara şöyle şey atsak.
ama benimki çok kötü oldu.
Değişik bir kreasyon alsak şöyle. Ben yanlışlıkla adamın gözünü boyayacağım diye başka yeri boyadım.
<laughs> <laughs> Gözlerinin iç kısmını. <laughs>
İç kısmını boyadık. Beyaz kalacak yerleri boyadık.
Bak benimkine.
Ha, öyle yapacaktım ben.
<laughs>
Unuttum.
O baştan ben kazandım.
Evet, benim resmimi beğenenler bir. Elif'in resmini beğenenler iki.
<laughs> İki. <laughs>
Evet.
Burası boş.
Tamam, boş. Bitirdiysen göstereceğiz. Benimki bitti. Yani.
Ama benimki bitmedi. Yardım eder misin? Yardım etmek var challenge'lar.
Nasıl yardım etmek var?
Yani mesela birisi çitleri boyuyor.
He? Tamam, ben çitlerini boyarım seni ama senin boyanda. Ver. Bir tane boya ver bana. Tamam.
Tabii.
Hadi buna da tamam hadi. Bunu da göz önünde bulundurun yoruma bir yaparken.
Hadi bakalım. Ya baba! Dur şunları boyayayım.
Sen de yoruma kaç yapacaklardı?
İki.
Ben de.
Bir. Yap. Şurada boyayayım.
Beğensinler mi bir de?
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ne he, laflara bak.
Çekil.
Tamam.
Çitleri boya.
Yardım da ediyorum bu arada Elif'e.
Tamam ver.
Şu gri ile taşları boyayacağım ben.
Gelin. Ama ben de birazını yeşil yaparım.
Taşları mı?
Hı hı.
Niye, yosun mu tutmuş taşlar?
Hayır, renkli olsun birazcık diye. Bak birazcık renkli. Arkadaşlar bence babamın... Baba şuraların üstünden geç bak. Öyle daha güzel olur.
Yo, geçmeyeceğim. Böyle noktalı yaptım ben onu. Beyaz elbise üstünde noktalar var.
Şurayı saçını boyamayı unutmuşsun. Hı hı.
Saçını mı?
Bak şurası saçı.
Ay, saçı unutmuş. Ne yapacağız ki saçını? Renk yok ki. Ha, sakalı mavi, bıyığı mor. Saçı da mor olsun bari.
Bununla burayı aynı yaptım. Yanlışlıkla.
Tamam, bitti mi?
Bitmedi.
Ne kaldı? Aa, gri kalmış.
Son geriye.
Ver griyi. Şuraları ya, sana yardım ediyorum. Bak gene unutmuşum orayı. Evet, Elif biraz benden yardım istedi de nedense.
Ama bir şey olmaz ki. Ben küçüğüm. Sen büyüksün.
Ne tabii. Tamam.
<laughs> Baba bak şu iskeletin şuralarını boyayabilirim ama.
Tamam, boya. Ama seninki daha sade oldu. Sanki daha güzel oldu seninki.
Bence birazcık güzel oldu, evet. Şurada noktalar var.
Tamam, hazır mısınız?
Hazır değiliz.
Ben hazırım.
Ben değilim. Daha iskelet en şuralarını da boyadık mı benim bitiyor.
Hadi bakayım.
Şu şapkasını boyayayım. on dokuz, sekiz, yedi. İyi ki üç şapka. Üç kalem, üç şapka yeri. La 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 la, çok şanslıyım. La la la.
Bence de şanslısın. Seninkini beğenecekler büyük ihtimal çünkü.
Çünkü benimki çok güzel. Benimki bence birazcık resme benzedi.
Hazır mısın?
Ya baba. Dur.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Baba. Hayır sayma. <laughs> Ha şurada minik bir taş kalmış. Yani
Ne yaptın acaba? Ha.
İskeletlerim burası.
İskeletlerin orası. Ama onları boyamasan da olurdu ki. Beyaz kalabilirdi onlar.
Ama bunlar tırnakları ya.
Anladım. Şimdi şöyle yapacağız.
Dur son bir şey kaldı bende.
Şurada da göstereceğiz. Benim fotoğrafım bir.
Dur bekle ben kendime iki yapacağım.
Yani sen de bununla iki yapabilirsin.
Bence benimki üç olsun. Üç.
İki, iki, iki kişiyiz. Nasıl üç?
Tamam. Yıldız atalım birbirimize.
Tamam. Dört yıldız atmaya <laughs> gerek yok şimdi. Challenge'dan sonra. Hazır mısınız?
Ha, hazır.
Şimdi iki numara Elif, değil mi?
Üç, bir numara anne.
Bir numarada benimki. Bir, iki.
İki, üç. Ne olmuş?
Şimdi şöyle önce benim, benim boyamı gösteriyoruz.
İlk seninkine. Babamın boyaması çok güzel oldu arkadaşlar.
Bence çok güzel. Bu da çok güzel. İkisi de. Bu da Elif'in. Ya Elif'inki daha sade sanki. Daha güzel oldu gibi.
Evet. Benimki çünkü kalemlerim çok sade çıktı.
Evet. Şimdi kapanışı yapar mısın?
Hmm. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda sizlerle birlikte olacağız.
Evet. Evet. Bir dahaki videomuzda kuru boya ve
Kuru boya, pastel boya.
ve pastel boya. Tamam.
Arkadaşlar ama ben bunu istiyordum. Yine videoyu kapatmadan şunu yapacağım.
<laughs> Tamam, bir dahaki videoda görüşürüz.
<laughs> Hadi bay bay.
Bye bye.
Like at. Like.
Like at.
Like.